Evet, dün bir dakikada e, bunları yaşamadık tabii. Çok dakikalarda bunları yaşadık. Ekibim bir dakikaya bu harika dakikaları sığdırmışlar. Çok çok teşekkür ediyorum. Sosyal güvenlik uzmanı Erhan Nacar bizimle birlikte. Hoş geldin.
Merhaba Nilüfer, hoş bulduk. Yeni yayında döneminde çok başarılar diliyorum.
Nasılsın? Müsaaden olursa adına hitap edebilir miyim? Eski dost olduğumuza güvenerekten bunu söylüyorum.
Lütfen, lütfen, lütfen. Sağ olun.
Ee, konuşacak gene çok şeyimiz birikti. Ee, arada verdiğimiz e, boşlukta e, her şey yolunda mı?
Doğru. Kesinlikle yolunda ama sosyal sosyal ben, benim var.
Kesin bir sürü projen vardır senin bu arada. Ha?
Evet, şimdi neredeyizimiz var. Bir geliyor yakında, çok güzel bir programımız gelecek.
Ay uğruyla gelsin inşallah.
Eylül ayında falan bekliyoruz inşallah.
Hadi bakalım.
Biz de bu ailede olacağız diye düşünüyoruz.
İnşallah hayrıyla gelsin.
Ee, Tabii ki ama bu arada sosyal güvenlikle ilgili yeni torbalar vardı.
<laughs> Hı hı.
Biliyorsun bayramdan önce bunlar gelecek mi gelmeyecek mi diye. Evet, şu anda yeni yeni torbalar artık komisyona gelmeye başladı. E, halkı ilgilendiren, anneleri ilgilendiren, yaşa takılanları ilgilendiren, emekleri ilgilendiren, ya bu para bana yetmiyor diyen emeklerin iki bin sonrası intibak olayı vardı ya.
Hı hı.
Onlara bile artık çok önemli sürprizler geliyor yakında.
Ya bu, biz bugün özellikle çünkü bu saat e, biraz daha kadınların e, sen de biliyorsun daha çok ekranda olduğu saat.
Tamam.
Biz daha çok haber e, kanallarında seninle yayın yapıyorduk ve hafta sonu olduğu için daha çok böyle kadın erkek e, ekranda olduğu saatte ama şimdi daha çok böyle annelerimizin işte çalışmayan ev hanımlarımızın ekran başında olduğu saat, onların merak ettiği şeyleri konuşalım istiyorum.
Evet. Tabii. O zaman doğum öncesi sigortalık olayını önce konuşalım.
Hah, tamam, hadi onu konuşalım.
Anneler, annelerin şöyle bir durumu vardı Nilüfer, biz bunu devamlı seninle zaten konuşuyoruz. Ee, anneler doğum öncesi sigorta zorunluluğu var. Yani doğum olmadan önce anne bir yerde sigortalı çalışacak.
Tamam.
Daha sonra doğum yapacak ki ancak o doğurmuş olduğu evladın Sosyal Güvenlik Kurumu'na sigorta borçlanması yapabilsin.
Tamam, nasıl yapacak onu?
Oysa ama burada onu hemen nasıl yapacağını hemen anlatalım. Sosyal Güvenlik Kurumu'na müracaatta bulunacak. Ama bizim bir sıkıntımız var Nilüfer. Her doğum yapan anne borçlanma yapamıyor.
Hı hı.
Burada bir sıkıntı var. Biz de diyoruz ki bu konuyla ilgili nasıl her erkek askerlik yapıyorsa, her erkeğe sen bu borçlanma hakkını verebiliyorsan, her doğum yapan anneye de bu hakkı ver diyoruz yani. Sonuçta verilmesi lazım. Evet, doğrudur. Şu anda da onunla ilgili çalışmalar var.
Hı hı.
Komisyona çok yakında gelecek. Ben sadece buradan isteğim şu. Zam gelmedi. Haziran ayında zam vardı.
Hı hı.
E, o yüzden annelerin çoğu borçlanma yapmadı. Ama bakın bu yıl on ikinci ayda zam var. O yüzden şimdiden başvursunlar Nilüfer anneler.
Tamam, kaçırmasınlar.
Çocukların doğum borçlanmalarını yapsınlar. Gelen borcun, örnek veriyorum, bir çocuğa iki yıl yani yedi yüz yirmi gün borçlandırılıyor Nilüfer. Bu da on üç bin liraya yakın bir civarında bir para yapıyor. Taksitler halinde parçalar parçalar bunları ödeyebilirler.
Hı hı.
O yüzden ben buradan vatandaşa söylüyorum. Sosyal Güvenlik Kurumu her ne kadar ben taksit yapmıyorum dese de orada bir ifade var. Diyor ki sana çıkarmış olduğum bu borcu üç ay içerisinde ödedin ödedin, ödeyemedin, ödediğin kadarını ben diyor kabul ederim.
Tamam. Tamam.
Dolayısıyla her üç ayda bir yeni bir dilekçe veren bir anne parça parça ödeyip borçlanmasını bitirebilir.
Ha, aslında bir manada taksitlendirmeye girmiş oluyor.
Kesinlikle doğru.
Yani ifade öyle olmasa da e, ödeyebiliyor.
Tabii.
Harika, bu tüyoyu da senden almış olduk.